Evet, yolcuların sayısı sayıldı. Dezenfekte edildi. Kemerlerimiz takıldı ve şu anda çıkış yapıyoruz. Evet. Adın kazılıdır sokak taşında, görülür gibisin otogarda. <laughs> Evet, çıkış yapıyoruz Allah'ın izniyle. Adın kazılıdır sokak taşında, görülür gibisin bilet gişelerinde. Evet, kemerlerimizi taktık. Allah'ın izniyle sağ salim gideceğiz inşallah.
Anne, önceden köydeyken
Evet, Denizli'ye elveda. Yeni yolculuğa merhaba. Gerçekten otobüs dezenfekte edildi. Titizlikle. Yolcuların sayıları sayıldı.
Yolculuğa hoş geldiniz. Aracımız mesafe uygulaması ile oturma düzeni yolcularımız arasında gerekli sosyal mesafeyi koruyabilecek şekilde düzenlenmiştir.
İşte anons.
Bu nedenle seyahatiniz sırasında koltuğunuzu değiştirmemenizi rica ederiz. Tüm araçlarımızda olduğu gibi bu aracımızda sefer öncesinde sertifikalı ürünler ile dezenfekte edilmiştir. Araçlarımızın kabin içi alanları, koltukları, yolculuk sırasında temas edilen tüm yüzeyleri ve bagaj bölümü her sefer öncesinde titizlikle temizlenmektedir. Seyahatiniz boyunca lütfen maskenizi çıkarmayınız. Aracımızda kolonya ve el dezenfektan ürünleri bulunmaktadır. Lütfen giriş ve çıkışlarınızda dezenfektan ile ellerinizi dezenfekte ediniz. Seyahatiniz sırasında ara duraklarımızda ya da mola tesisinde gerçekleştireceğiniz duraklamalarda gerekmedikçe araçtan ayrılmamanızı, araç dışında ve araca giriş çıkışlarda sosyal mesafe kurallarına dikkat etmenizi rica ederiz. Tüm personelimiz kovid on dokuz tedbirleri hakkında detaylı bilgi sahibidir. Maske, eldiven, yüz siperliği ile sosyal mesafe kurallarına uygun şekilde görev yapmaktadır. Görev süresi boyunca periyodik olarak temassız ateş ölçümü yapılmaktadır. Hijyenik koşullarda saklanan ikram ürünlerimiz kapalı ambalajlarda tek kullanımlık ısıtma ile sunulmaktadır. Bu süreçte anlayışınız ve destekleriniz için siz değerli yolcularımıza teşekkür eder. Sağlıklı günler ve keyifli yolculuklar dileriz.
Rica ederiz efendim.
Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar, Pamukkale Turizm'e hoş geldiniz.